Merhaba arkadaşlar. Bugün konusu sirkler hayvanlar için eğlen- de eğlenceli mi? Bence cevap hayır olacaktır. Çok kötü anılar yaşıyor hayvanlar. Evlerinden alınıyor, ailelerinden alınıyor. Bu sizin başınıza gelse hoşunuza gider miydi? Bir de bu açıdan düşünün. Sirk sahiplerine de söylüyorum bunu. Bunlar sizin başınıza gelse hoşunuza gider miydi? Hayvanları eğitmek için kullandıkları silahların bazıları elektroşok, kırbaç, dikenli sopa. Hayvanlar işte şöyle eğitiliyor. Çok sert silahlarla hiç yemek verilmeyerek. Ödül olarak yemek veriyorlar şovların ardından. O büyük acılı şovların. Kafeslerin içinde çok mutsuz bir şekilde yaşıyorlar. Ve onları eğiten insanlara, seyircilerin hepsine saldıran hayvanlar oluyor.
Çok mutsuz oldukları için mi?
Çok mutsuz oldukları için. Bu bilgileri Hayvan Hakları Federasyonu'nun kendi sitesinden okudum. Yani kesinlikle gerçekler. Flipper adında oyuncu bir Yunus vardı. Filmlerde oynayan Yunus Flipper kendini nefesini tutarak öldürdü.
Neden?
Çünkü o kadar acıya katlanmak istemiyordu. Sirkteki hayvanlar için de aynı şeyler geçerli. Bakıcılarına saldıran, intihar eden, ölen, ölü doğuran hayvanlar var. Hepsi silahlarla çok rahatsız ediliyor. Çok fazla yaralanıyorlar. Bizi o kadar eğlendiren sirkler aslında bizi eğlendirmemeli. Çünkü onlar hayvanlar için yapılan ölüm tuzaklarıdır.
Evet.
Ve tekrar soruyorum. Bunu gerçekten düşünün. Ailelerinizden alınsanız, yaşadığınız alandan alınsanız siz nasıl hissedersiniz? Onların yerinde olmak ister miydiniz?